Bugün sürekli Stick War Legacy'nin çakma oyununa devam ediyoruz. En son turnuva modunda kalmıştık. Devam et abi. Evet, en son turnuva modunda yarı finalde Cruz ile karşılaşmıştık. Gel bakalım. 15 tane, tamam. Ha, bu arada arkadaşlar Stick War Legacy gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle iki tane, bir tane de kılıççı. Arkadaşlar bu oyunun bu oyunun hilesi varsa yani oyun ismi de Stick Battlee Zombie var. Bunu hep moddan yükleyebiliyorsunuz. Ama büyük ihtimal bunun hilesi yok. Eğer hilesi varsa yorumlarda bana atın, ben de yükleyeyim. Böyle çekeriz. Şimdi ben burada dev oldu seveceğim. Başka bir şey yapmayacağım şu an. Adım madenci oynatıyor. Ben de oynatayım o zaman. Hadi bakalım. Hadi hadi 1500 olsun. Ve oldu. Bir tane dev bastım. <clears throat> Şöyle yıkak. Saldırsak mı acaba ya? Neyse 2-3 tane de basayım. Onu saldırırız. Hatta ben yıkmaya başlayayım da şu kılıççıyı öldüreceğim. Çünkü o kılıççıyı öldüreyim. Hatta ben devle salayım. Dev 50 vuruyor, ben vurdum o değil. Evet, 50 fark etmiyor. Ya ok yağmur gönderdi. Hı, bir tane inşallah ölmez şeyim. Evet, tamam, evet. Oo, o da saldırıyor. Gel bakayım gel. Bakalım kim kim? Kim yenecek? Bakalım ben yeneceğim. Yani her türlü ben yeneceğim. 12 insan söyleyeyim yani abi.
Gel buraya. Allah mı? Bunda. Oğlum beni yeneceğini sanıyorsun değil mi? Yanılıyor bu. Keşke şöyle bir şey olsa arkadaşlar. Stick War Legacy, normal Stick War Legacy'sinde hani hesap, oyunda hesap var ya arkadaşlar, hesap açma falan var ya. Orada online, yani online oynarken turnuva gibi başkalarıyla oynama şeklinde bir mod getirse aslında daha güzel olabilir. Tamam. 3 tane devim var, hatta 2 tane daha bastım. Şu an hala devim var. Sadece benim şu an kullandığım devin canının yarısı gitti zaten. Yani şifacı bastım ona da. Çüş, ne kadar vuruyor. Sen şu an geberttik. Ve sandık da geldi. Tamam, şu sandığı taşı. Wesley. Gel bakalım Wesley. 15 yine. Evet tamam. Şu sandık aç. Sandık burada. Evet, açak bakalım. Oo, büyücünün kostümü çıktı güzel. 30 elmas, bir tane de taş verdim. Ben bunlardan gelen bakayım, bunlardan gelen var mı? Onu geri takayım. Yok. Evet, büyücüye sonunda bir tane kostüm geldi. Hiçbirinde yoktu da. Neyse, en azından büyücü gelmiş oldu. Hatta ben büyücüyü bu bölümde kullanayım. Kardeşim. Bu adam direkt saldıracak bana. Oo, hem de daha güç sağlıyor. Onun kılıcı da, onun sword'u daha güçlü şu an benimkinden. Hemen sıkıntı yok. Ay, beni bitir lan, işimi bitir. Sen kime saldırıyorsun? Geber. Hani bu sıkıntı ya, bu adam sıkıntı. Bir geri çekeyim bakayım, şu paraları toplayayım. Bir tane sperton basacağım. Ya dur, basmayayım mı? Bence basmayayım şu an. Geliyor mu? Ha, geliyor geliyor, gel gel. Bitirin beyler siz onun işini. Tamam, saldırın. Onları madencileri öldürelim. Oo, Spartan basmış. O nasıl Spartan oğlum? Güzel, ben bütün adamını gebertirim onu. Bütün madencilerin. Onu ama Spartan'ı benim adamım gebertiyor.
Öldür onu, öldür. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsun oğlum? Gelsene şuraya. Diye geliyor burada. Vallahi diye geliyor. Diye basmış. Benim malzemem bir tane. Gebert. Bir tane. İki tane. Vallahi dev geliyor. Nereye kaçtı şimdi? Çüş 192 veriyorum size. Onları oyalayayım bari. Ya oyalayamayacağım çünkü. Aslında şuradan saldırarak şimdi büyücü de geldi. İki tane Spartan'la yolda geliyor. Saldırın, işlerini bitirin. Ben onunla böyle oyalayacağım. O devin işini bitireceğim da bitiremeyeceğim. Çünkü öldüm. Allah'ım. Ya hiçbir şey yaramaz. Benim o okçuyu öldürmem lazım ya. O okçu sıkıntı. Uzaktan uzaktan bize burada da benim işim bitti. Sıkıntı yok çünkü zaten benim o dev ölecek bu arada. Ölsün. Benim zaten tacım vardı. Ha, al bakayım al. Yani geberirsin işte. Öldür onu. Onun çok fena, çok fena hasar verdi. Çok fena hasar verdi. Öldür onları büyücü. Öldür onları. Saldırın. Bir tane daha dev oğlum. Ne, nasıl basıyorsun sen bu kadar dev? Nereden biliyorsun bu kadar parayı? Sonuçta onun sürekli çiçeğiyle çalışıyor. Bitir o devin işini. Bitirin bakayım o devin işini. Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun? Buraya gel. Ay. Geberdi. Büyücü bitiren şimdi bir tane dev basacağım. Kılıcı bas. Hay Allah'ım ölmedi gittikler ya. Ver şu büyücü bana. Ver şu büyücü bana. Al. Hı, böyle gidebiliriz. Sen de al bunu. Hı. Geber de zaten. Saldırın beyler. Allah Allah Sercan gel lan buraya. Al lan. Al lan bunu. Al lan sen. Al lan. Al. İşte bu işini bitirdim.
Biraz şey gelsin şu yüzü. Ya şu an Allah o da sıkıntı. Sıkıntı yok. <laughs> Yere indirdim sen canım. Lan nereye koşuyor bu adam? İndirin adamı. Ha, şu an yendim zaten. Yani sıkıntı yok. Yendik şu an. Ve kazandık. Şu an finali kazandık. Evet. Ve kazanan biz oldu zaten. Normal moddu zorluk. Ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden seviye 5'te kalmışız. Evet. Aa, burada kılıçlar var değil mi? O hem de ne var? Ordu var lan resmen ordu. Ama sıkıntı bunlar dandik kılıçlar zaten. Bir dahakinde şu madenci şeyini fulleyeyim. Bir de kılıçlarını yükseltelim ya da kaskını. Çalışsana oğlum, çalışın lan, çalışın. Para getirin, para lazım. Alacağım o kılıça basmam lazım. Bunlar 1,5 dakika sonra falan saldırır. Bir dakika, 1,5. O yüzden para ihtiyacım var. Parayla çalışın. Ha, sen doğdun mu? Bir dakika şunu da şey yapayım. Saldırıyorlar arkadaşlar. Ben orduyu kurdum. Saldırın lan size. Gelin lan buraya, işinizi bitireceğiz. Vurun beyler vurun. Bitirin onların işini. Vurun. Allah bunu. Ben arkaya geçiyorum. Aa. Al lan bunu. Al lan. Siz kimsiniz oğlum? İşte bu. Ve 20 elmasımızı da buradan alıyoruz. Şimdi madenci zaten her türlü alacağız. Kılıçını yükselttim. Hazır, bir şey istemiyorum. Aha, burada büyücüler çıkacak. Benim burada Sparton 7 kılıç ikisini birden basmam lazım. Ya da okçu. Aslında okçu bassak iyi olur ya. Aslında okçu ordusu iyi gider oradan.
Hadi. Evet, tamam gel. Bir tane okçu bassın. Onu inşallah hemen bir şey basmaz çünkü basması aslında çok hemen basmaz zaten. Ya ne ara bastın ya? Abi yürü git ya. Da ne ara bas bir de maden en dandik madencilerden. Vurun be, siz onları işini bitirirsiniz minyonları. Oğlum vursanıza. Vurun bitirin onun işini. Ha. Biraz sıkıntı. Hemen geldi adamlar. Hemen gelince de. Ben oradaki büyücüyü indirme şansım var mı? İndirin büyücüyü. Heh, indirdi. Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Yani böyle yiyebilirsin. Şimdi bir tane daha büyücü basar gideyim. Ha, bastı zaten. Neyse ben bu bölüme geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar saldırıyorum şu an. İki büyücü de. Nereye kaçıyorsun? Ha, üç büyücü olunca hemen kaçmıyor. Ama şimdi senin büyücün geberdi. Arkadaşlar vurun, okçular sizi indirecek yoksa. Vurun kaleyi indirin. İndirin kaleyi. Oğlum, kaç kişi gitti? Gitti bayağı. 2-3 kişi gitti. Oo, 4 büyücü olmuşlar. Nasıl oluyor 4 büyücü? Hadi oğlum o kalenin içine bitirebilirsiniz. Vurun bütün adamların gebertin bunlar. Madenci, minyon, büyücü hiçbir kimseyi dinlemeyin. Vurun. İndirin onları. Hadi oğlum işte bu. Ha o madencini indirin. İşte bir tane madenci kaldı, sıkıntı yok. <clears throat> 20 elmasımızı aldık. Bence büyücü de yükseltebiliriz, evet. Sanki maden sandık var gibi ya, yokmuş. Burada full şey oynayacağım mesela, büyücü oynayacağım. İki tane kılıç ile başladı hemen adam.
Arkadaşlar bu videoyu sizden 5 like bekliyorum. Bu videoya 5 like gelirse devamları gelecek. Arkadaşlar Granny'nin en son Cadılar Bayramı'nın güncellemesini çekmiştik. Orada kaçma, o Cadılar Bayramı son güncellemesi kaçmaya çalışacağım. Kaçabilir miyim bilmiyorum. Yani daha önce bir kere kaçarken donmuştu son anda. Oyun donmuştu, gidememiştik. O videoda yüklememiştim. Gel bakalım. Arkadaşlar bana yorumlarda yazabilirsiniz Alex'te hangi modlardan oynayalım, hangi modlarda challenge'lar yapalım. Yorumlarda bekliyorum yorumlarınızı. Saldırıyorlar. Hemen saldır. Ben de saldıracağım lan. Ha, o okçular çok sıkıntı. He, ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Neyse böyle geri çekelim. Bunlar çok fazla okçular var onların. Bunların 3 tane okçusu var. Uzaktan indirirler bizi. Hadi madece size hızlı olun biraz ya. Ya bak bak. Ya bak gitti bütün adamını gebertti zaten. 4 tane adamın kaldı şimdi orada. Ne yapacaksın? Büyücü sen nereye vuruyorsun? Vuruyorsun adam ta uzakta. 5 tane okçu var. Ha, bak yine sallıyor. Ha, direkt ha, niye geri çekiliyorsun oğlum? Büyücü geliyor diye hemen geri çekildi. Oğlum siz niye vurmak istiyorsunuz?
Şimdi sağlayayım büyü gelsin de. Ha, ondan sonra sağlayın bir bekleyin. Neyse gelsin o büyücü. Şimdi herkes bir geri çekilin. Canlar da olsun da ondan sonra göstereceğim hemen. Şuna bak. 12 tane kılıççısı, 5 tane 13 tane kılıççısı bana 5 tane okçusu hava atayım. Sağlam böyle yeter burada canımız. Saldırın bir dakika defans yapın. Büyücüye gidemiyorsun. Büyücü sen yaşlı oğlum. Beklemiyoruz. Tamam sen geldin. Ve saldırın beyler. Saldırın. Allah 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 saldırın. İşini bitirin onların. Gelin lan buraya. Lan ok sıkmayın lan oku. Gel lan buraya. Oo. Bir sen beni gel. Al lan bunu. Alın bakayım bunu. Bütün büyücüm sıktığım anda bütün adamlarım geberdi. Bütün adamlarım geberdi. Nereye kaçıyorsun sen şu an? Al bakayım senin kalene. 230 vuruyor. Normal tuvalette bu kadar vurmuyorum. En full hali ve 72 vuruyor. Normal biz kullandık. Biz kullanmadıkça. Kullandıkça şey 144 vuruyoruz. Abi ben büyücüye odaklanacağım ya. Bu sefer büyücü. Burada son bölüm olsa bu bölümde de bırakalım. Hemen şu bölümü de yine bakıcı yapak da. Her şey bakın normal büyücü 1200 1200 altın geliyor ya. Şimdi onu yaprak kostümlerde daha ucuz geliyor. Mantıken niye acaba? Yoksa daha mı şey acaba? Daha mı güçlü oluyor? Çok merak ediyorum. Bence daha iyi ama.
Bir tane büyücü. Büyücünün arkadaşlar şeyini güçlendirdim. O sobası var arkadaşlar. Onu güçlendirdim. Şapkasını güçlendirirse daha çok minyon getiriyor. Mesela full yaparsak 5 tane minyon basabiliyoruz bir yandan. Yani sırası yani. Hı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki normal Stick X'te minyonlar kafası ile Grifon kafası aynıdır yani maskesi. Bakın burada minyonun maskesi farklı. Büyük ihtimal Grifon'un da maskesi de farklı. Çünkü her türlü olacak yani. Bir de eski güncelleme ya bu. Eski güncelleme olduğu için madende de farklı, bakın gördüğünüz gibi. Aslında salsak doğrudur ya. Sallayabiliriz aslında şu anda. Bir tane daha bir kesin sallar hemen. 23 dakika olmuş. Diyor, tamam. Gelsin o da yine. Ve saldırıyoruz. Saldırın beni. 6 tane Spartan sıkıntı yok ya. Spartan olsa bizim hücremizden sopaları elindeki şey neydi işte, değnekleri ne fark eder işte. Onlar en full olduğu için daha güçlü şu an, en güçlü şeyler sadece bir minyon sıkıntısı. Ha, burada da 70 geliyormuş. Ama sen kaleye vururken daha fazla vuruyor büyük ihtimal.
290 vuruyor. Yani normal 245 vuruyor. Evet, mantıklı. Ve yaktık, evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay.